Kızıl Panda bundan bıkmadın mı? Of, ben dışarı çıkacağım. Çık çık, belki ikinci kaseti de alırsın. Onu yapan tam bir uyuzdur. Ne var lan? Bir şey yok uyuzcum. Of, bugün sanırım sıkıcı bir günmüş. Ne? O bizim hakkımız. O bizim hakkımız. Affedersiniz bayım. O olay ne? O bir grev. Kutupi dışarıdakiler krep yapıyor. Baba silahını almayı unutma. Hani krepsi? Özür dilerim baba. Ay bana bir şeyler oluyor. Bip bip. Ne var lan? Ay Şirin, siz grev hastalığını yakalanmışsınız. O zaman beni düzelt. O neydi şimdi? Alkoldü. Oğlum beni sarhoş et demedim ki. Her neyse defol gidin. Hey o zavallıya para verin. Neden dilenciye para vermiyorsun lan? Bilmiyorum abi. Sizin onların ilaç vereceği yok. B planına geçiyoruz. Hadi ben de size en güzelinden künefe yapayım. Belki olabilir. Plan 2. Alo. Bizim eve gelebilir misiniz? Hayır ama telefonu kapatabilirim. Alo, alo. Of, başaramadım. Yapmaya devam et. Zaten künefeler hazır. Plan 3. Ben sana künefe vermek, ben de sana ilaç vermek mi? Hı hı. Hayır. Bir gün sonra ölecek gibi hissediyorum. Everest Dağı'na çıkabilirsek belki babam iyileşebilir. Ben sizi götürürüm. Sen nerede geldin? Bilmem. Geldik. Ne haber? Al, o sana hediyem olsun. Onu Kutupi'ye veririm. Ölüyorum, ölüyorum. Nasıl lan? Nasıl lan? <laughs> Ayı yapma her şeyi çözer. O zaman.